Niyazi. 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 Niyazi.
Bu, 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 abi, buyur karıcığım, buradayım. Buyur canım.
Niyazi.
Canım beni çağırıyorsun Niyazi, Niyazi diye. Buyur sevgilim.
Niyazi.
İyi de ben Niyazi değilim lan, ben Timur'um.
Niyazi.
Niyazi kim lan?
Niyazi.
Ulan gece vakti katil edecek bu karı beni. Sen şimdi görürsün gününü. Ulan şimdi görürsün sen gününü. Bana ihanet edersin ha? Ulan şimdi ben bunu öldürürsem o Niyazi denilen herif elini kolunu sallaya sallaya gezecek. İyisi mi sabırlı olayım, ikisini bir temizlerim.
Niyazi.
Boynun altında kalsın seninle Niyazi. Bugün bizim daireye yeni bir memur geliyor.
Aa ne iyi.
Hmm, çok iyi. Adı da Niyazi'ymiş.
Canım adının ne önemi var hayatım, işini iyi yapsın da yeter. Hem senin de yükün hafifler. Belki bir işte daha çalışırsın ha.
Karı uyanık, işi biliyor. Ağzından laf alamayacağız galiba.
Hasan. Hasan.
Heh, gene başladı. Görür o Niyazi gününü.
Hasan.
Ana, hani lan Niyazi'ydi?
Hasan.
Lan ne kararsız karı. Lan şimdi Hasan mı çıktı?
Hasan.
Ulan biz Niyazi'ye razıydık, bir de Hasan çıktı. Ulan kafayı yiyeceğim abi, kafayı yiyeceğim.
Hasan.
Bir Niyazi'miz vardı, bir de Hasan'ımız oldu.
Hasan.
Görürsünüz ikiniz.
Hasan.
Hasan, Niyazi, sen, oh.
Hasan.
Hepinizi kırt kırt. Bir kitap çıkmış, gördün mü?
Nereden göreyim hayatım? Evden dışarı çıktığım mı var?
Bu kadar adamla dolaşırsa vakit mi kalır tabii. Adı da aldatmaymış. Bir kadının kocasını aldatmasını anlatıyormuş.
Ay ne kadınlar var değil mi? Ne ayıp. İnsan kocasını biriyle aldatır mı?
Bir mi? Yani bir erkekle aldatmaz da bir sürü erkekle aldatır diyorsun, öyle mi?
Deli misin sen Timur? Allah korusun. Tövbe tövbe.
Ulan sanki gerçek düşüncesi gibi söylüyor ya. Bu benim karı ya çok iyi oyuncu ya da benim anlamadığım bir numara dönüyor, iyi mi?
Bak kardeşim, şu karşıdaki benim evim. Bu da benim karı. Şimdi bu karı gece önce Niyazi diye sayıklıyordu. Ertesi gece birdenbire Hasan demeye başladı. Hasan, Hasan, Hasan. Bir sonraki gece bir de Nuri çıkmaz mı?
Aa!
Bu karının bu heriflerle resmini getireceksin bana.
Hiç merak etmeyin beyefendi. Karınızı yakalayacağım ve bu saydığınız isimlerle çekilmiş resimlerini size getireceğim.
Getir, ben de onları karının mezar taşına yapıştırayım.
Yok Nuri, yok. Hayır. Hasan. Ha, Hasan. Ha, ha, hayır. Hayır. Ha, ha, Hasan. Nuri. Nuri. Ha, ha, hayır Niyazi. Hayır. Ha, hayır Niyazi. Bir dakika. Hüseyin. Ha, Hasan. Hasan. Hayır Niyazi. Hayır. Hasan. Lütfü. Lüt, Lütfü. Lütfü.
Ulan karı bana nüfus planlaması yaptıracak anasını satayım. Orkestra kurdu, senfoni orkestrası. Şu hafiye işini bitirsin. Toplu katliam anasını satayım.
Nuri. Nuri.
Söyle, bütün bildiğin isimleri say.
Hasan. Ha, ha, hayır Hasan.
Bu ülkede bu isimde adam kalmayacak artık. Say sevgilim sen. Ha, merhaba.
Merhaba beyefendi. Efendim işte Niyazi ve karınız.
Güzel.
Herhalde ne zaman buluşacaklarını konuşuyorlar.
Ha, şimdi yaptım yuvalarını. Ulan Niyazi, yaktım lan seni Niyazi. Ana Niyazi. Lan bu bizim bakkal Niyazi abi. Aa. Ötekini ver, ötekini.
Bu Hasan isimli şahıs ve karınız.
Hasan, yaktım ulan seni Hasan. Hasan, ah, bu bizim ev sahibi Hasan.
Efendim işte bu da Nuri ve karınız.
He, he, güzel. Ee, karıyı tanıdım. Ee, bu Nuri'yi tanımadım ya. Kim ulan bu Nuri? He?
O da üçüncü icradan Nuri Bey, salak. Hasan'la Niyazi bizi icraya vermişler. Her gün onlardan süre isteyeceğim, erteleyeceğim diye ne diller döküyorum. Ne olur Niyazi Bey, lütfen Hasan Bey, lütfen Nuri Bey. Yeter artık be, yeter, iflahım kesildi.
Ee, affedersin karıcığım, ben de sanmıştım ki...
Tabii, siz erkekler sadece kadınlar için bunu sanırsınız. Oysa ki kadınlar neler çeker hiç haberiniz var mı? Her şeyi biz idare ediyoruz. Yeter artık be, yeter. Bundan sonra kim gelirse, icra ne gelirse sana yollayacağım. Yeter!
Bağlamamın telleri, öptüm bütün kelleri. Gazoz kapandan teyyare, selam söyle o yare. Hop dingala ding.